Hala yeniden A K P tarafından geri getirildi. Gizli tanıklar var. Bir gizli tanık, bir ayarlanmış mahkeme, bir ayarlanmış savcılıkla her kararın çıkartılabileceği bir hukuk düzeni kurmaya çalışıyorlar yeniden. En azından böyle bir e, kuşku kamuoyunda e, etkin bir şekilde var. Şimdi böyle bir ülke olabilir mi? E, geçen gün e, işte değerlendiriyorduk. Şimdi diktatörlük kavramı o kadar sık tekrarlanıyor ki bu A K P de buna itiraz etmiyor. Farkında mısınız hocam? Şunu belirteyim. Ben e, Tayyip Erdoğan'a, A K P Genel Başkanı Tayyip Erdoğan'a e, diktatör dediğim gerekçesiyle, ya daha doğrusu diktatör dediğim için hakaret ettiğim gerekçesiyle yargılandım ve beraat ettim. Üstelik Yargıtay Ceza Daireleri Genel Kurulu kararıyla da onandı bu. Yani bir içtihat yerine geçen bir karar. O bakımdan evet, serbest.
Yani diktatör demek
Yani bu bir siyasi eleştiri.
hakaret değil.
Hakaret değil, bir siyasi eleştiri. Şimdi Türkiye'nin diktatörlüğe doğru sürüklendiği duygusu son derece kuvvetli ve bunun işaretleri var. A K P artık bu konuda bir tartışma yapmadığı gibi bir davada açamıyor, açsa düşer. Çünkü benim hakkımda verdiği Yargıtay'ın kararı duruyor orada. Bir içtihat haline gelmiş durumda ve duruyor. Şimdi fakat o kadar sık tekrarlanmaya bu suçlama ve bu kaygı herkes tarafından o kadar sık söylenmeye başlandı ki artık dava da açılamadığına göre A K P de sanki bunu kabullenmiş gibi, yani yarın bir gün diktatöryel bir rejim kurulacağı, kurulduğu zaman kimse şaşırmayacak. Öyle bir hava var. Yani çünkü <laughs> eğer e, Tayyip Erdoğan ve Cumhur İttifakı seçimi kazanırsa Türkiye'de demokrasinin olmayacağı konusunda genel bir mutabakat olduğu anlaşılıyor. Sadece Türkiye'de değil, e, Batı basınında da bu böyle, dünya basınında da böyle, A K P'ye destek veren ülkeler nezdinde de bu böyle. Yani örneğin Rusya Federasyonu diyelim ki A K P'ye destek veriyor ki öyle görünüyor. Bir aralarında bir alışveriş var, bir e, ne diyelim en azından ticari ilişkileri ve siyasi ilişkileri sürdürüyorlar. Onlar bile Recep Tayyip Erdoğan'ın seçildiği takdirde Türkiye'ye demokrasi gelmeyeceğinin farkındalar. Fakat Türkiye bölgenin önemli bir gücü olduğu için Türkiye'yi kim yönetiyorsa onunla da bir işbirliği içinde e, olmak durumunda e, bulunduklarını hiç unutmuyorlar. Buyurun hocam.
Evet. Şimdi değerli izleyiciler, bugün bir Şubat. bir Şubat.